Selamün aleyküm arkadaşlar. Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine kolay, güzel, gösterişli, çiçekli bir örneğim var arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar bu arada. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız beğen, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hemen şimdi örneğime geçmek istiyorum. Her zamanki gibi daha önceden zürafalarımı hazırladım arkadaşlar. Hemen burada birkaç tane zürafa yaparak başlıyorum. Şöyle bir şekilde. Şimdi bir tane zürafa boş bırakıp ikinci zürafama atlıyorum. İsterseniz bu örneği arkadaşlar altına zürafa gitmeden de yapabilirsiniz. Zürafa sevmeyenler. Hemen geriye dönüyorum. Burada yuvam oluşuyor. Bu yuvaya şöyle küçük bir pırpırla başlıyorum. Şöyle pırpırımı yaptım. Hemen tepesine döndüm. Şimdi buraya hemen yine içerisine batarak bir küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde tekrar aşağıya iniyorum. Yine yukarıya çıktık ve buraya tekrar pırpırımı yapıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Çiçeğimin yaprağını yapıyorum arkadaşlar. Son kez yukarıya çıktım. Aşağıya iniyorum. Pırpırımı yaptım. Şöyle arkadaşlar. Hemen şimdi buraya iki tane pırpır yapıyorum. Şu büyüklük sanırım yeterli olacaktır.
Şöyle yaprağımı ve pırpırlarımı yaptım. Hemen buradan şimdi zürafa yaparak devam ediyorum.
Ana gidiyor bana atma. Gideyim mi?
Evet, şimdi aradaki zürafaları saymıyorum arkadaşlar. Hani siz kendi istediğinize göre ara çimi yapmıyorum. Mesafesini de kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi tekrar bir tane boş bırakıp bu şekilde köprümü oluşturdum ve geriye dönüyorum. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Sıram bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde hazırladım yapraklarımı. Hemen buradaki pırpırımı ipimi tutturuyorum ve buradaki diğer pırpırımı atlıyorum. Şu şekilde bir köprü oluşturuyorum. Tekrar üzerine dönüyorum geriye. Şimdi buraya beş tane pırpırımı yapıyorum.
Şöyle beş pırpırımı yaptım. Hemen ipimi burada kesiyorum. Şöyle elimizle düzeltme yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer rengimle de yapayım. Evet arkadaşlar, çiçeklerimi yaptım. Şimdi tekrardan bu kenara sarı ipimi tutturuyorum. Bu şekilde tutturdum arkadaşlar. Şimdi şöyle içerisine aldım ve şimdi tekrardan pırpırımın arasından şu şekilde
Abi babanın yanına mı gittin?
yine
Baba ne, ne diyordu?
bütün pırpırlarıma geçerek
Abi. Ayakkabısını istedim ya. Ne? Ayakkabısını istedim. Ayakkabısını istedi. Gitti yapayım. Enes abi.
son pırpırımı da yapıyorum. Şöyle de elimle düzeltiyorum arkadaşlar.
Şimdi diğer çiçeklerimin kontüründe geçip son haliyle sizlere döneyim inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Şöyle çok güzel çıtı pıtı çiçekli bir örneğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Şöyle bir de soldan sağa yapanlar için göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde bir kameramı netleştireyim. Bir dakika. Şu şekilde ekran resmi almayan iste arkadaşlarıma, yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.
İngilizce.